Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suudi Arabistan'ın uzun süre petrokimyasallarla çok uğraşıp diğer sektörleri unuttuğunu dile getiren Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Halid Al-Falih, milyarlarca dolar harcıyoruz. Türkiye'de yatırım yapmak altın bir fırsattır, dedi. Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Halid Al-Falih ve Turizm Bakanı Ahmed Al-Kateb, Türkiye ile ülkeleri arasındaki ekonomik ortaklık fırsatlarını anlattı. Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisi ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu işbirliğiyle İstanbul'da bir otelde düzenlenen Türkiye-Suudi Arabistan Yatırım ve İş Forumu'na iki ülkeden birçok iş insanı katılıyor. Suudi Arabistan Yatırım Bakanı Falih ve Turizm Bakanı Kateb, forumun, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ile Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un da katılımcılara hitap ettiği Bakanlar Paneli oturumunda konuştu. Falih, Suudi Arabistan'ın 2016'da uygulamaya koyduğu 2030 vizyonunun tam ortasında, hedeflerinin önünde olduklarını söyledi. Suudi Arabistan'ın dolara endeksli bir para birimi kullandığını belirten Falih, pozitif bir ekonomiye sahip olduklarını kaydetti. Falih, Suudi Arabistan'ın ihtiyaç duyduğu birçok şeye Türkiye'nin sahip olduğunu, dolayısıyla iki ülkenin çok büyük bir potansiyeli bulunduğunu vurguladı. İki ülkenin birlikte iş yapması konusunda önemli fırsatlar olduğuna dikkati çeken Falih, Suudi Arabistan ve Türkiye'deki özel sektörün iki ülke dışında da sahip olduğu fırsatlar var. Orta Doğu'da ciddi savaş durumu sebebiyle refah ve gelişme konusunda bir gecikme yaşanıyor. Orta Doğu'daki en büyük iki ekonomi olarak bütün bölgeye yardım ve yeniden inşa etme konusunda fırsatlarımız bulunuyor, ifadelerini kullandı. Falih, iki ülkenin Afrika'da da ortak hareket edebileceğini söyledi.